Sevgili seyirciler, bu hafta sizlere Kia'nın kompakt crossover'ı Sportage'ı tanıtacağım. Görmüş olduğunuz gibi diğer S U V'lerden tasarımıyla ayrışıyor. Son yıllarda Kia özellikle tasarımıyla birçok Red Dot ödülü aldı. Bu önemli ödüllerden bir tanesi. Tasarımıyla diğer S U V'lerden ayrışıyor dedik. Ön ızgaraya bakacak olursanız ne kadar farklı olduğunu, yine farların bumerang şekliyle ve gündüz led farların ne kadar farklı olduğunu görürsünüz. Çok değişik bir ön yüze sahip. Bu da onu aslında çekici kılan özelliklerinin başında geliyor diyebiliriz. Kia'da dört farklı donanım seçeneği var Sportage'da ve bununla beraber farklı motor seçenekleri de mevcut. Dizel motor seçeneği de var hala ama bizim test aracımız hibrit versiyonu. Hibrit versiyonu kullanmak bence son derece keyifliydi. Benzinli ve bir elektrikli motorun kombinasyonundan oluşuyor. Dışarıdan herhangi bir müdahaleyle şarj etmiyorsunuz. Araç kendi kendini şarj ediyor. Hibrit versiyonunda yakıt tüketimi oldukça düşük. Birazdan teknik detaylara gireceğim ama yine bir başka özelliği var. All-wheel drive akıllı dört tekerlekten çekiş sistemi. Ona da değineceğim. Bu neler sağlıyor? Tabii ki sürüşte aracın kabiliyetini arttırıyor. Özellikle bu gibi arazi şartlarına girdiğinizde. Şöyle tasarımdan devam edelim. Çarpıcı bir sarı renkle geldi test aracımız. Buradaki siyah parlak krom detaylar karışımıyla da yine böyle kontrastı güzel oluşturmuşlar. Çamurluklardaki bu parlak dodikler de yine güzel duruyor. Şimdi bizim test aracımızda e, ne gibi bir lastik var ona bakalım hemen. iki yüz otuz beş elli beş on sekiz ebadında jantlar var. on sekiz olması yanak profilinin biraz daha kalın olmasını sağlıyor. Bu da aslında hem arazide hem de yolda konforunuzu arttırıyor. Bir de tabii ki jantın daha kolay deforme olmasını da engelliyor. Jant ebadı büyüdükçe profil daraldığından içeride konfor da biraz azalıyor. Aynalara baktığımızda ledler üzerinde ve hemen altında kameraları görüyoruz. Bu da bize araçta üç yüz altmış derece kamera olduğunun göstergesi. Şöyle arkaya doğru gelirsek hemen tavan rayları dikkatimizi çekiyor. S U V'lerde bu tavan rayları outdoor tutkunları için kolaylık sağlıyor. Bunun üzerine isterseniz bir ekstra port bagaj veya bir çadır koyma şansına sahipsiniz. Arkada karartılmış camlar var. Hafif daralıyor gördüğünüz gibi C sütununa doğru ve burada oluşturulan bu metal görüntü spoiler'da devam ediyor bakın.
Boydan boya uzanıyor. Üçüncü stop grubu buraya yerleştirilmiş. Yine yeni Kia logosu burada. Stoplarsa soldan sağa birleşik durumda ve güzel bir görüntü sunuyor. Aracımızın hibrit olduğunu buradaki H E V yazısından anlayabiliyoruz. Altta yine kontrast oluşturan bir görselimiz var. Parlak bölüm. Altında buradaki gri bölümde daha böyle bir off-roader kimliği kazandırıyor. Şimdi bagaja bakalım hazır buraya kadar gelmişken. H E V versiyonda beş yüz seksen yedi litrelik bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. Burada bir bagaj örtümüz var. Elle rahatça açıp kapatabiliyoruz. Bu şekilde koltuklar dik konumdayken, en arkadayken beş yüz seksen yedi litre dedik. Bu iki yanda bulunan mandal yardımıyla böyle çektiğinizde koltukları yatırabiliyorsunuz ve bin yüz litrenin üzerinde bir hacme kavuşuyorsunuz bagajda. İşte o zaman aracın içine girip uzanmanız bile mümkün hale geliyor. Hazır buradayken panzotu da bir kaldıralım. Bakın altında herhangi bir yedek lastik yok. Sadece bir lastik, e, tamir kiti mevcut. Burada yine bir saklama gözü mevcut. Bu alanları da değerlendirebilirsiniz. Elektrikli olarak bagaj kapağımızı buradan da kumanda üzerinden de kapatmak mümkün. Şimdi gelin arka koltuklara bir göz atalım. Bakalım arkada nasıl bir hacim sunuyor. Ondan sonra direksiyona geçeceğiz. Tabii ki ön taraftaki göstergelerden ve koltuk yapısından bahsedeceğim sizlere. Evet, kapı oldukça geniş açılıyor. Dolayısıyla biniş inişler zorlanmadan yapılabiliyor. Şöyle arkaya oturduğumda bakın sırtlıklar en eğik konumda. Hemen yandaki, şurada göstereyim, iki tarafta bir mandal var. Bu mandal yardımıyla koltuğun sırtlığını ayarlayabiliyorsunuz, eğimini. Çok dik de yapabilirsiniz. Biraz daha böyle kademeli yatırabilirsiniz de. Bu da uzun yolculuklarda hakikaten konforunuzu arttırıyor. Şimdi bu şekilde geçtiniz. Bakın diz mesafesi ön koltuk bana göre ayarlı, çok rahat. Hemen koltuğun arkasında da detaylar var. Bu çok hoşuma gitti. Burada bir minik askılığımız var. Hemen bu yanda bir U S B girişimiz var. Telefonunuzu buradan şarj edebilirsiniz. Yine buradan ısıyı ayarlayabilirsiniz arkada oturan yolcular için. İki bölümlü havalandırma kanalı mevcut. Arkada oturuyorsunuz. Öndeki koltuk çok geriye gelmiş. Çok rahatsız oldunuz. Biraz ileri almak istiyorsunuz. O zaman işte bu yandaki düğmeye bastığınızda koltuğu ileri geri hareket ettirebilirsiniz. Sırtlığının dikliğini de işte bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu ön yolcu koltuğunun hemen sol tarafındaki düğme yardımıyla.
Buradaki alan da çok güzel. Bakın burada güzel detaylar var. Buraya tabletinizi de koyabilirsiniz. Bu gibi detayları çok iyi düşünmüşler tasarımcılar. Hemen şuradaki kol detayını da göstereyim. Kol dayama da mevcut. Buraya da bardaklarınızı koyabilirsiniz. İşte bu şekilde arkada oturan yolcular için uzun yolculuklar çok keyifli ve konforlu bir hale gelebiliyor. Bir de tabii buradaki panoramik cam tavanın olması, perdenin arkaya kadar açılması, buradaki ön bölümün ise sunroof olarak geriye geldiğinde hemen belirtelim. Ee, sadece bu bölüm sabit kalıyor ama içerisi oldukça aydınlık ve ferah hale geliyor. Evet, deri koltuklar, arkasında burada sert plastik malzemeler var. Silinmesi, temizlenmesi için daha iyi düşünülmüş. Hemen burada cepler de var. Burada minik bir gözümüz var. Ortadaki şaft tüneli çıkıntısı çok fazla yüksek olmadığı için ortaya böyle minik bir kardeşimiz de rahatlıkla oturabilir. Eğer beş kişi binmek zorunda kalırsanız bu araca. Şimdi gelin ön tarafa geçelim. Bakalım ön tarafta bizleri neler bekliyor. Evet, biniş inişler hem önde hem arkada çok rahat. İçeride de sürücü odaklı bir tasarım sizi karşılıyor. Şimdi hemen ekranla başlayalım. Evet, kapıyı kapatır kapatmaz elektrikli koltuğumuz daha önce ayarlamış olduğumuz sürüş pozisyonuna geliyor. İnerken de geri gidiyor. Bu da biniş inişleri kolaylaştırıyor. Onu da söylemiş olalım. E, koltuğumuz elektrikli. Burada iki hafızası var. Isıtmalı ve soğutmalı deri koltuklar. Aynı zamanda arkadaki koltuklar da ısıtmalı. Diyorum ya, Sportage'da birçok detay düşünülmüş, bir sürü şey mevcut. Ama hazır koltuklardayken dikkatimi çeken bir detayı size paylaşmak istiyorum. Bakın oturduktan sonra hani bazı otomobillerde söylüyorum ya, evinizde sanki koltuğunuzda oturuyor gibisiniz. Bunda da oturuyorsunuz ama bunda evinizde koltukta değil de biraz sanki taburede oturuyor gibisiniz. Çünkü burada bacağınızın arkasında bu dizin kıvrılma yerinin altı biraz boş kalıyor. Yolda da bu boşluğu hissediyorsunuz. Keşke bu bölüm ayarlanabilir olsaydı. Biraz daha böyle uzatabilseydiniz ve bacak boyunuza göre burayı ayarlayabilseydiniz. Gözüme takılan tek şey bu oldu. Bunun dışında her şey söylediğim gibi birçok detay var. İçeride ambiyans aydınlatmalar var. Bakın burada tamamen sürücü odaklı boydan boya gözüken on iki nokta üç inç, on iki nokta üç inç iki parça göstergemiz mevcut. Buradaki menünün içinde orta bölümdeki bilgileri direksiyon üzerindeki tuşlar yardımıyla değiştirebiliyorsunuz. Bakın motor sıcaklığı, lastik basıncı, dört tekerleğin çekiş durumu, hangi tekerleğe daha fazla güç gittiğini buradan görebiliyorsunuz. Ağırlıklı önden çekiş olarak gidiyor ama ihtiyaç anında arka tekerleklere de tork vererek aracın daha dengeli ivmelenmesi sağlanıyor.
Bu bölümleri değiştirebiliyorum. Tabela tanıma sistemi var. Toplam bilgileri görebiliyorum. Bunları yine değiştirebiliyorum. Bakın bataryanın doluluk oranını da yine buradan görebiliyorum. Hızımı görebiliyorum. Hangi bilgiye ihtiyacım varsa onu bu araya getirebiliyorum. Burada işte pusulamız var. Gördüğünüz gibi bu bilgiler sürücüler için oldukça faydalı ve <clears throat> erişimi son derece kolay. Bu bölüme baktığımızda ise yine hafif kavisli geldiğini görüyoruz. Burada da yine alt bölümde de bakın dokunmatik ama fiziksel düğme gibi günlük hayatta çok kullandığımız tuşlara yer verilmiş. Dolayısıyla bu tuşlar yardımıyla da klimamızı rahatlıkla ayarlayabiliyoruz. Çift bölgeli dijital klimamız var. Bu tuşa bastığımızda bakın buradaki bilgiler değişti. Map, navigasyon, e, buradaki müzik tracklerini ayarlayabiliyoruz. Kanalları değiştirebiliyoruz. Radyo, medya, setup. Şöyle map tuşuna basalım. Map tuşuna bastığımızda bu ekranda işte bakın haritamız geldi. Buradan isterseniz ana ekrana geçebiliyoruz. Hibrit klima, radyo, medya gibi birçok fonksiyonu görebiliyoruz. Bunları buradan istersek ayarlayabiliyoruz. Her şeyi ayarlamak güzel ve bakın sembolleri, renkleri, okunurlukları çok güzel tasarlanmış. Üst bölümde burada böyle dikişli yumuşak bir malzeme var. Bu tabii dikişler suni dikişler, onu söyleyeyim. E, altında yine piyano black parçalar, metal parçalar. Tabii ki ön ızgarayla orantılı tasarım detayları. Altta yine bir metal parça. Bu altta ise sert plastik malzemelere yer verilmiş. Orta bölüm sürücüyle yolcu ayıran bu bölümde yine sert plastik malzemeden yapılmış. İçinde bakın hem klasik U S B hem de yeni tip, e, şarj bölümü var. Telefonunuzu buradan şarj edebilirsiniz. on iki voltluk bir çakmak soketimiz var. Kablosuz şarj bölümümüz var. Motoru buradan çalıştırıyoruz dokunarak. Çok rahat çalışıyor ve hemen arkasında yuvarlak bir vites mandalımız var diyelim. Bunu çevirdiğiniz anda boş, drive ve geri tuşları arasında vites seçeneğini yapmış oluyorsunuz. Bunu kullanmak hakikaten kolay. Hiç karıştırma şansınız da yok. Ortaya P'ye bastığınızda, bastığınızda ise park moduna geçiyor. Hemen arkasında bakın neler var. Drive yanıyor şu anda. Drive tuşuna bastığımda Eco ve Sport, bu yuvarlağı çevirdiğimde Eco ve Sport arasında geçiş yapıyor. Burada göstergelerim de değişiyor. Sport'ta biraz daha sportif, daha agresif hale geliyor. Eco'da daha mavi, daha ekonomik versiyonda. Terrain tuşuna bastığımda Snow, Mud, Sand yani kar, çamur ve kum seçenekleri arasında seçimimi yapabiliyorum. Buna göre tekerleklere gücü aktararak bu zeminde aracın daha güvenli ilerlemesini sağlayabiliyorum. Yokuş eğim iniş destek sistemi, auto hold tuşu yine buraya yerleştirilmiş durumda.
Park asistanının tuşu burada ve kamera tuşum da burada. Buna bastığımda bakın işte etrafı ne kadar rahat görebiliyorum. O aracın etrafını üç yüz altmış derece görüyorum. Buradan, e, arkayı görebiliyorum. Buradan bakın değiştirebiliyorum kamera seçeneklerimi. Nasıl bir görsel elde edeceğimi yine ben belirliyorum. Buradan üç yüz altmış derecelik görüntüye geçiyoruz. Aracım şu anda burada. Bu şekilde etrafını parmağımın bu hareketiyle kontrol edebiliyorum. Önü, arkası, her tarafını görebiliyorum. Etrafta bir dal parçası, bir kaya var mı yok mu? Arazide çok işe yarayacak veya dar alanlarda park etmek için çok işe yarayacak bir detay. Sunroof'u buradan bu şekilde açabiliyorsunuz. Perde de elektrikli olarak arkaya gidiyor. İçerisi daha fazla hava alıyor bu şekilde. Bu arada koltuklar ısıtmalı ve soğutmalı demiştim. Yaz aylarında çok ihtiyacımız olacak. Onların düğmeleri de yine buraya vites kolunun sağına yerleştirilmiş. Buradan bakın çok ergonomik. Elinizi koyduğunuz anda koltukların ısıtma veya havalandırma tuşlarını aktif edebiliyorsunuz. Direksiyon da ısıtmalı. Kış aylarında direksiyon simidinin sıcak hale gelmesini sağlıyor. Kol dayamanın altında yine bir eşya bölümü var. Buraya da ufak tefek eşyalarınızı, anahtarlarınızı koyabilirsiniz. Buraya iki tane bardak koyabilirsiniz. Ufak tefek eşyalar yine bu bölüme sığıyor. Bakın çok fonksiyonel, çok güzel detaylar yapmışlar. Tasarımda sadece dış tasarımda değil, iç tasarımda da kullanışlılık çok ön planda. Görebildiğim tek eksi bu koltuğun boyutuydu. Diz mesafesinin altındaki bölüm. Burası biraz uzatılsaydı bence çok daha iyi olacaktı. Şimdi gelin yola çıkalım. Yolda size motor performansından bahsedeyim. Hibrit motor neler sunuyor, nasıl bir güce sahip ve yakıt tüketimi tabii ki en önemli konulardan biri. Evet, batarya yeterliyse ilk kalkış anında da elektrikli olarak kalktığı için oldukça sessiz bir yapısı var. Tabii ki bu da size huzur veriyor, daha sakinlik veriyor. O yüzden bu hibrit araçları ben seviyorum. Her zaman söylüyorum aslında. Güç arttıkça, güç ihtiyacı arttıkça o zaman benzinli motor da devreye giriyor. Bakın buradaki göstergeden enerji akışını görebiliyoruz. Yani içten yanmalı motordan bataryaya güç geliyor, bataryadan tekerleklere geliyor, şarj oluyor. Bir sürü bilgiyi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ee, yakıt tüketimi şu an için altı nokta dokuz gözüküyor ekranda ama bu sizi yanıltmasın. Çünkü biz çekim boyunca aracı olduğu yerde çok fazla çalıştırmak zorunda kaldık. Biraz klimadan faydalandık. beş nokta altıya kadar ben normal kullanımda düşürdüm ki bu da fabrika verilerine oldukça yakın bir değer. Böyle bir S U V, özellikle all-wheel drive dediğimiz dört tekerlekten çekiş sistemine sahip bir aracı, e, bence oldukça iyi, verimli bir motoru var. Tabii ki kullanım tarzınız işi belirliyor, kullandığınız yer ve mesafe işi belirliyor ama Bunu yapabildiğimi görmek beni sevindirdi. Peki şehir içinde kısa mesafelerde kullanıyorsam ne tüketirim diye soracak olursanız bence bu tarz bir araç için yedi buçuk sekiz buçuk bandında kullanmak da gayet normal. Eğer onun üzerine çıkıyorsanız o zaman kullanış stilinizi bence değiştirmeniz lazım. Şimdi buradaki ekranlardan bahsetmiştik. E, bu ekranı şuradaki tuş yardımıyla, klimayla genel menü arasında bu ekranı değiştirebildiğimizi bir kez daha şöyle göstereyim ve söyleyeyim. Bu da büyük kolaylık sağlıyor. Aynı tuş takımını farklı fonksiyonlar için kumanda edebiliyorsunuz. Buradaki ana menüye bastığımızda da dediğim gibi hibrit harita navigasyon görebiliyoruz. Şöyle haritayı da bir açalım. Bakalım nerede gidiyoruz? Gayet güzel, keyifli bir yolda gidiyoruz. Çok sessiz, konforlu, rahat gidiyoruz. Süspansiyonlar bence konfora biraz daha meyilli. Böyle virajlara girdiğiniz zaman aracın hafif salınımını hissediyorsunuz. Dolayısıyla hani çok endişe etmeyin. Yol tutuşu fena değil, güzel ama çok sert olup konfordan da ödün vermemişler. Motor, içten yanmalı bir motorumuz var dedik. Ee, bu araçta bir de elektromotor var size destek olan. Nasıl bir güç çıkışına sahip? iki yüz otuz beygir ikisinin toplamında bir güç çıkışı sunuyor ve üç yüz elli Newton metrelikte tork değeri sunuyor. Bu da onun performans yönünden de tatminkar olmasını sağlıyor. Kullanmış olduğum hibrit versiyon gücünü yere altı ileri otomatik şanzımanla aktarıyor. Maksimum hızı saatte yüz doksan üç kilometre ve sıfırdan yüze sekiz nokta üç saniyede ulaşıyor. Hibrit versiyonda yakıt tankı elli iki litre. E, bu gayet yeterli. Takribi dokuz yüz kilometrelik bir menzil elde etmek mümkün rahat kullanımda. Evet, madem akıllı dört çarpı dört sistemi var, peki arazide ne yapar diye soracak olursanız hafif arazide gayet rahat ilerlersiniz. Ancak şunu unutmayın, doğru lastiği kullanmadığınız sürece hiçbir zeminde güvenli sürüş elde edemezsiniz. Eğer araziye girecekseniz direkt asfalt lastiğiyle girmemenizi tavsiye ederim. Aracın yerden yüksekliği bu arada yüz yetmiş milimetre. Bu da size böyle hafif arazide kolay manevra yapma, hareket etme imkanı sunuyor. Aracın içerisi genel olarak, e, sessiz, çok fazla dışarıdan ses aldığını söyleyemem. Bir de bu bölümün alçak olması önde çok daha iyi bir görüş sunuyor. Bakın her tarafı çok net görebiliyorum. A sütunu ileride çok fazla kalın değil.
E, bu da görüşümü ferahlatıyor. Ayna geride ve ayna demişken hemen bir özelliğine değinmem lazım. Bir süredir bu özellik var gerçi ama Sportage'da da var. Ee, örneğin üç dört şeritli bir yolda gidiyorsunuz. Önünüze bir kamyon çıktı. Sollama yapacaksınız. Sol sinyali açtınız. Hemen sol ekran, o yuvarlak ayna görevi görüyor ve arkayı size gösteriyor. Yani arkadan bir araç geliyor mu gelmiyor mu aynaya bakmanıza bile gerek kalmıyor. Aynısı sağ taraf için de geçerli. Sağa yanaşacağınız zaman sağ sinyal verdiğinizde bu sağ yuvarlak yine ayna görevi görüyor ve komple o sağ tarafı size gösteriyor. Yine güvenliğinizi arttırıyor. Bunun dışında çarpışma önleme sistemi çok başarılı çalışıyor. Önünüzde bir araç gidiyor. Fark etmediniz, böyle hızla yaklaştınız. Hemen ekranda uyarı yazısı çıkıyor, ses geliyor ve direksiyonda da hafif bir titreme oluyor. Bunun dışında adaptif hız sabitleme sistemi de çok başarılı çalışıyor. Şeridin içinde aracı tutuyor. Şerit dışına giderken yine bir titremeyle sizi uyarıyor. Güzel bir uyarıyla uyarıyor. E, bütün bunlar aracın güvenlik donanımlarının çok iyi olduğunun işareti bana göre. Kör nokta uyarı sistemi, çapraz trafik uyarı sistemi, böyle park yerinden çıkarken arkanızdan bir bisikletli, motosikletli bir yaya geliyorsa hemen sizi uyarıyor ve fren yapıyor. Bütün bunlar Sportage'ın güvenlik yönünden de başarılı olduğunun göstergesi. Bu tarz bir araç bakıyorsanız, bu tarz bir S U V bakıyorsanız bence Sportage'ı inceleyebilirsiniz. Tasarımı love or hate diyebilirim. Hani sev ya da nefret et. Böyle farklı bir S U V olsun diyorsanız, farklı bir tasarım olsun diyorsanız bakabilirsiniz. İçeride, e, fiyatına göre özellikle neredeyse her şey var. Ne varsa her şeyi koymuşlar içine. E, dolayısıyla bütün beklentileri karşılayabilecek özelliklere sahip. dört donanım paketinden bahsetmiştik. En üst donanımı aldığınızda aracın içinde her şey var. E, dolayısıyla fazla bir şey aramanıza gerek kalmıyor. Uzun yolculuklarda ve şehir içinde kullanımı son derece konforlu, keyifli bir, e, S U V olmuş diyebilirim. Bu haftaki testimizi de burada noktalayalım. E, umarım kafanızdaki bu araçla ilgili sorulara cevap verebilmişimdir. E, uzun kullanımlarda tabii ki ne yapıyor? Onları ancak kullanıcılar, mesela otuz bin, kırk bin, elli bin ne yapıyor? Onları ancak sizler görebilirsiniz. Ben bir haftalık süreçte bu aracı kullandım ve gerçekten keyif aldım. E, dolayısıyla size tavsiye edebileceğim araçların arasında yer aldığını söyleyebilirim. Bu testi burada noktalıyorum. Haftaya bir başka testte buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.